Son Umut Almanya'nın galası yapıldı. Tamamı mahalle arkadaşlarından oluşan bir ekiple çekilen filmin galası da mütevazı oldu.
Almanya'nın Duisburg kentinde yaşayan Ömer Pekyürek'in mahalle arkadaşlarıyla birlikte çektiği Son Umut Almanya filminin galası yapıldı. Bruckhausen semtindeki kültür evinde düzenlenen galada başta filmin oyuncuları olmak üzere tüm kadro hazır bulundu. Filmi beğenen semt sakinleri oyunculara ve yönetmenlere büyük ilgi gösterdi.
Sormadı annem. Ben de onun uğruna traktörümüzü sattım. Şimdi beni tutma annem. Bırak helal, hakkını helal et, Almanyalara gideyim, kardeşimi bulayım.
Nasıl olur ben seni Almanyalara gidiyorum. Zaten babanı burada kaybettim. Ayıpsız
Pekyürek'in okul ve mahalle arkadaşlarından oluşturduğu ekiple çektiği Son Umut Almanya, Anadolu'dan gelip Almanya'da kardeşini arayan bir gencin mafya ile mücadelesini anlatıyor.
Son Umut Almanya filminin galası yapıldı. Tamamen mahalle arkadaşlarından oluşan bir ekiple çekilen filmin galası da tıpkı film gibi mütevazi oldu.
Almanya'nın Duisburg kentinde yaşayan Ömer Pekyürek'in mahalle arkadaşlarıyla birlikte çektiği Son Umut Almanya filminin galası yapıldı. Bruckhausen semtindeki kültür evinde düzenlenen galada başta filmin oyuncuları olmak üzere tüm kadro hazır bulundu. Filmi beğenen semt sakinleri oyunculara ve yönetmenlere büyük ilgi gösterdi.
Sormadı annem. Ben de onun uğruna traktörümüzü sattım. Şimdi beni tutma annem. Bırak helal, hakkını helal et, Almanyalara gideyim, kardeşimi bulayım.
Nasıl olur ben seni Almanyalara gidiyorum. Zaten babanı burada kaybettim. Ayıpsız
Pekyürek'in okul ve mahalle arkadaşlarından oluşturduğu ekiple çektiği Son Umut Almanya, Anadolu'dan gelip Almanya'da kardeşini arayan bir gencin mafya ile mücadelesini anlatıyor.
Bu haberle bültenimizi sonlandırıyoruz. Görüş ve eleştirilerinizi bize yazmak isterseniz adresimiz eurostarhaber@startv.